Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, Covid günlerinin iki bin yirmisinin Mayıs'ında terazileri neler bekleyecek? Herhalde Venüs Retrosu'nda e, biraz afallayacaklar gibi geliyor.
Şimdi evet, yedi Mayıs'tan itibaren başlayacak döngü yedi, dokuz, on bir, on sekiz ve tüm Haziran ayında Terazi Burcu. Şimdi aslında hem dezavantajları var hem avantajları var. Şimdi e, Venüs onların yönetici gezegeni. Yönetici gezegen retroya geldiği zaman etkenliği artar. Ve bu etkenlik artarken artı bir şey daha var.
Hmm.
İkizler Burcu'nda retroluyor. İkizler Terazi Burcu'na kardeş ve dost bir burç. E, retro Merkür'de Haziran başı geleceğine göre orada farklı bir kombinasyon var onlar için. Çok değişik bir kombine çalışacak orada.
Hmm. Hmm.
O çalışacak olan kombine önemli bir kombine. Burada aşk ilişkileri ve birlikteliklerle ilgili konuların bir kısım teraziler için, biraz da Venüs'ün retro doğmuş olan terazi burçları. Venüs'ü retro veya Mars'ı retro terazi burcundan, Mars'ı retro boğa burcunda olan terazi burçları için çok önemli bir döngü başlayacak. Ee, ciddi ciddi eski bir aşk gelebilir, ileride evlenebilir. Bak böyle.
Hmm.
Veya uzun yıllar boyunca hatırlayamadığı zamanlardan önce bir lise arkadaşı, bir kolej arkadaşı, bir üniversite arkadaşıyla yeniden karşılaşabilir. Ciddi bir ilişkiye başlayabilir. Bakın sürpriz. Yani burada biz aslında asimetrik risk diyebiliriz buna. Asimetrik risk veya asimetrik şansların olduğu bir dönem yaşayacak. Bu ilişkileriyle alakalı böyle. Çocuk sahibi olamayanlar bu dönemde rahatlıkla hamile kalabilirler. Eğer çocuk e, istemiyorsanız dikkat edeceksiniz. Çocuk istiyorsanız da kendinizi rahat bırakacaksınız.
Hmm.
Böyle bir döngü var. Bunların çok aktif olacağı bir döngüye giriyorlar. Ama tabii ki yedi Mayıs haftası parasal konularda gündeme gelecek. Yani Venüs'ün retrosuyla beraber parasal konuların gündeme gelmesi biraz elleri darlaşabilir.
Hmm.
yedi Mayıs, on üç Mayıs, on sekiz Mayıs, yirmi dördünden itibaren ise işte <coughs> yakın akrabalar, kuzenler, yeğenler, uzaklardaki dostlardan bazı mesajlar falan alacaklar. Aslında bu ay seyahat etmek için onlar için çok iyi ama sınırlar kapalı. Nereye gidebilecekler? Gidemeyecekleri için o dokuzuncu ev döngüleri belki evden eğitime başlayacaklar. Belki evden kişisel gelişim, kendilerini geliştirebilecek bir eğitim sistemine doğru girecekler ve kendilerini biraz daha fazlasıyla eğitecekleri bir döneme girecekler.
Hmm.
Tesadüfi aşkların, biraz parasal harcamaların ve yeni eğitimlerin kapıda olduğu bir ay. Keyfini yaşa. Sevgiler.